Arkadaşlar selamlar, nasılsınız umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Bugün size yeni bir seriye başladığımızı duyurmak istiyorum. Oyunumuzun ismi Mad Games Tycoon. Bakalım bu sıkılana kadar, oyunu bitirene kadar, gerçi bitme gibi bir sınır yok ama oynayabildiğimiz kadar oynayacağız. Mümkün olduğu kadar 2 günde ya da bir günde video atmaya çalışacağım. Seri olan desteğiniz için bir 50 like'ı geçersek çok müthiş olur. Yorumlarınızı bekliyorum seriyle alakalı neler yapabiliriz ya da tavsiyeleriniz varsa onları da yorumlarda iletmeyi unutmayın. O zaman dilerseniz oyunumuza başlayalım. Yeni oyun başladı. Oyuncu adı, kendisi olan Arda diyeyim. Firma adı, bilmem ne olsun. Kurti Games. Logo seç diyor. Logo seçelim hemen. Olsun. Ülke olarak da Amerika kalsın ya. Tam oyun ayarlarını ellemeyeyim. Bana burada şeyin nasıl çalışacağını göster diyor. Bunlar böyle kalsın o zaman. Ellemeyeyim de. Hepsine bir dal artırsam nasıl olur? Birazcık fazla oldu gibi. Tam sorun yok. Bu şekilde yapalım. Oyunu standart ve 1980 yılında kolay modda başlayalım. Ben pek zoru seven biri değilim. Evet, Mad Games Tycoon'a hoş geldin. Bayağı bir özellik kapalı şu an için ama daha fazla özellik zamanla açılacak. İyi eğlenceler diyor. Evet, oyunumuza başlayalım. Şimdi bir space tuşuyla oyunu bir durduralım. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Burası neresi? Burası head office. Burada çalışamayız dedi. Development odası. Development odası arkadaşlar bizim oyunları yaptığımız, tasarladığımız yerler. Bu şekilde minik bir oda yapalım şimdilik. O zaman şuraya şu şekilde. Aa, bir tane mi yerleşebiliyor? 100 mü? Dur. Bunları daha nasıl upgrade edebiliyor muyum? Genişletebiliyor muyum? Şöyle yapalım bari. Yani. Değil mi? Öbür türlü de çok küçük olacak çünkü. Şuraya bir tane daha sandalye ekleyelim. Belki ileride adam alırız. Şuraya bir masa atalım. Şuraya da masa atalım. Tamamdır. Şimdilik sorun yok gibi. Burayı hallettik. Şimdi sırada ne yapmamız var? Eleman alalım kendimize.
Şu iki elemanı alalım kendimize bakalım. Aylık maaşlarına cidden hiç bakmadım. Staff room yap diyor. Şu anlık ona yapabileceğim param yok. Ne yapalım? Bir oyun yapalım o zaman. Random oyun ismi bulsun. Teenager'lar için bir oyun yapalım. Hunting Simulation olur herhalde. Aa, simulation yok. Peki. Squid'in ne olduğunu cidden bilmiyorum desem. Avlanma arcade olur herhalde. Bilgisayara çıkartalım. Bu şekilde kalsın, bunları pek ellemek istemiyorum. Tüm dillere çıkartalım her şeyi. Şimdi bu bizim ilk oyunumuz olduğu için çok bir şey beklemiyorum zaten. Yani bize temel birkaç tane şey öğretse biz buradan alır gideriz yani, sorun yok. Bir de sanırım sürekli aynı türde de oyun çıkartamıyoruz. No diyeyim. İlk başta bunu yayınlamamız gerekiyor galiba. Biz ne oyunu yapmıştık? Arcade yapmıştık herhalde. Diyor market şeyi güçlü. Arcade bir oyun satıcısı lazım. Tamam. Bunu çıkartalım. İlk oyunumuzu yayınladık. Güzel, 73 puan aldı. Gayet güzel. Bakalım bundan kâr edecek miyiz demeye kalmadan ne yapalım? Satışa geçmeden hemen bir update getirelim oyuna. Hemen bir patch yapalım. Oyundaki bug'lar bir giderilsin. Gayet daha iyi. Daha da iyi olur. Hatta yapabiliyorsak arkadaşlar bir update getirelim oyunumuza. Bir şey diyeceğim. Müzik beni birazcık sinir etmeye başladı ya. Tamam. Artık daha iyi. Bu müzik hakkında da görüşlerinizi bekliyorum bu arada. Çok mu fazla mı ses geliyor? Birazcık sesini kısmam gerekiyor galiba. Kısalım. Tamam, artık bir tık daha az olacak. Oyuna bir update getirdik şimdi. Madem bundan bir tık daha para kazanabiliriz, bir tane daha update getirelim. Olabildiğince update getirelim. Ki oyun daha uzun süre satılsın, daha çok kar getirsin. Şimdi bir tane daha upgrade getireceğiz hemen oyuna. Bir dal daha kar edeceğiz mesela.
Daha fazla, çok güzel, çok güzel. Bayağı para kazandırdı bize. Bir tane de araştırma odası yapalım. Yine 4'e 4'lük. Güzel. Tatlışvari bir oda yapalım yine. Bunun içerisine de sandalyelerimizi yerleştirelim dilerseniz. Şuraya da bir tane attım. Çok güzel. 4 sandalyeli, pek de birazcık sıkışık olan bir oda yaptık. Şimdi ben buraya da bir tane eleman almak istiyorum. 2 tane eleman yetecektir, işimizi görecektir. Ne yapalım? Özellikleri araştır diyelim. Yaklaşık 10.000 dolar masraf yaptık ama araştırmak mecburiyetindeyiz sanırsam. Çünkü 4 renk desteği. Şu anda oyunlar siyah beyaz. O açıdan bakarsanız önemli yani. O esnada biz de geçimimizi şu oyuna upgrade getirerek sağlayalım diye düşünüyorum. İlla hayatta tutacaktır bizi. Ya masraflarımızı çıkarsın. Dediğim gibi masraflarımızı çıkarsın. Biz upgrade'lerimizi yapalım birkaç defa. İlk özelliği araştırdım. Şu anda kendi oyun motorunu yapabilirsin diyor. Peki. B artıya şu anda girmeye hiçbir mantığı yok. RPG oyunu yapalım. Bir araştırın abicim. Alabiliyorsam hatta bu araştırma bölümünde 2 tane daha eleman alayım. Çünkü yetmiyor. Daha da hızlı çalışsınlar. Bu oyunun artık daha suyu çıktı gibi. Ben başka bir oyun yapabilirim. Şu RPG oyunun bitmesini bekleyip. Ya da ne yapabiliriz? Children diyelim. Puzzle. Mesela. Ace X. Ne olduğunu bilmiyorum bunun. Bu oyun motoruyla bir tane oyun çıkaralım. Maksat piyasa boş kalmasın şu an için. Hiçbir cacık bildiğim yok ne olduğu hakkında. Tüm dil desteklerini getirelim. Bunlar bu şekilde go. Yürü baba. Ya bir tane daha oyun çıkart hemen. Yapıştır. Bu arada hata çıkarmazsanız çok mutlu edersiniz beni ya. Hata çıkmadı galiba. Tamam. iGrames'e bir tane oyun çıkartalım o zaman. Kaç puan? 60 puan. Tam kötü değil. Paramız parasını çıkarsın benim için yeterli. Safe Force'u alalım. Bunu almayı unuttuk herhalde. Bunlar da kopya koruması arkadaşlar bu arada bilmiyorsanız. Bizim oyunlarımızın korsan olmasını engelliyor gibimsi bir şey. Hayır, şu anda katılmak istemiyorum. 100.000 masraf yapamam yani onun için. Mesela onun yerine gider şuradan bir tane topik araştırırım. Mesela.
Ay kıyamet simülasyonu ama gerçi simülasyon da açılmadık ki. Simülasyon açılsa var burada biz dünyayı şey yaparız. Uzaylılar güzel. Güzel güzel uzaylılar. Uzaylılar aksiyon oyunu benzeri bir şey yapabiliriz. Ne yap aslanım sen biliyor musun? Bir update getir şu oyuna. Daha çok satılsın. Bu arada bu oyun cidden bize iyi para kazandırdı ya. Cidden çok sağlam para kazandırdı yani. Ama bir tane şey yapmazsak. Gerçi bu oyun o kadar da yüksek puanlı değildi zaten. O yüzden çok da üzülmem. Aynen ya bir süre daha bize para kazandırsın. Yeterli bizim için. Sprites geldi. Şunu bir araştıralım hemen. Yani oyun motoru yapacağım şu an için ama masraflı olacak. Ama masraflı olduğu için de yapabildiğim en iyisini yapmam lazım. Yine oyun motoru yapalım. Kurt Engine olsun ismi. Optimize edildi. Ne oyunları için? Arcade oyunları için. Ne bileyim ama böyle soru mu olur? Normal oyun motoru işte. Oyun motorunu satalım mı? Evet. Bedava olsun. Ama karın %20'sini ben alırım. Bilginiz olsun. Yersen alırsın. Ya mesela birisi diyelim ki 100 bin dolar kazandı. Bunun 20 bin dolarını biz kendimiz alacağız. Çünkü anlaşma o şekilde. Bu oyun motoru bitsin. Şu Holo 2 gibi bir şey çıkartmak istiyorum ben. Önceden iyi sattı. Bu seferki daha da iyi olur diye düşünüyorum. Devam oyunu. Yok mu? Devam oyunu. Devam oyunu yok galiba. Şimdi biz ne oyun yapacağız birader? Bakalım. Ben arcade oyunu yapmak istiyorum. Arcade oyun içinde uzaylılar, arcade gibi. Tamam, bunu da teenager yapalım ya da adult yapalım abi. Ya ne bileyim uzaylı kafası falan patlatacağız şimdi yani. Aliens. Kurti'nin alienleri. Kurti'nin uzaylıları. Uzaylıları. Bu şekilde de isim verelim. Kurt Engine oyun motoruyla yapalım. İkinciye bence bir şey almaya gerek yok şu an için. Grafikleri bir tık daha var diyor bana. Tamam. Şu şekilde yapalım. Safe Force kullanalım.
Tamam, burası hakkında bir fikrim yok. O yüzden pek şey yapmak istemiyorum. Artık Holo'da çekilsin yani bir zahmet. Kaç asırdır aynı oyun gidiyor yani. Bir sene olmuştur. Macera, macera türü güzel. Platform oyunu abi, bunu da araştırın hemen. Arcade için en iyi şey böyle. En fazla Capcom iyidir ya, yolla. Yolla. Oo 80. 80 puan aldık. Gayet güzel. Bu oyun iyi satar beyler, ben size diyeyim. Buna bir bug fix getirelim. Bir de upgrade yapıştıralım. Yapıştır abicim upgrade'ı. Hadi ödül alır mıyız? Abi şaka mısın? Senin en kötü oyunu bizim yaptığımız oyun çıktı. Ulan zaten bir gram fanımız vardı, o da gitti. Tamam, şimdi ne yapalım? Ne yapalım biliyor musunuz? Bu videoyu, bu bölümü burada sonlandıralım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle ve bay bay.